Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Cenab-ı Allah'ın lütfu keremiyle bugün 15 Temmuz mahallemizin asfaltlama işiyle ilgili ilk adımımızı atmış bulunmaktayız. Bugün ihaleyi alan firmamız yağmur drenajı borularını döşemekte. İnşallah hedefimiz Kurban Bayramı'ndan önce 15 Temmuz mahallemizin ana caddesinin sıcak asfalt işini tamamlamış olacağız Allah'ın izniyle. Ve ara caddelerinin kilit taşı döşeme işlemi de başladı. Yarın da inşallah onu yerinde denetleyeceğiz. Allah'a hamdolsun. Sadece 15 Temmuz mahallemiz değil, Besni'nin geneli itibariyle bu yaz içerisinde yol işlerimizi ve kaldırım işlerimizi inşallah tamamlamış olacağız. 15 Temmuz mahallemizde üniversiteye kadar olan, Orta Refüj'den üniversiteye kadar olan yolun hem kaldırımı hem yağmur drenajı hem asfalt işini inşallah Kurban Bayramı'ndan önce bitireceğiz. Buradan 15 Temmuz mahallesinde yaşayan hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Böyle şey atarım ya.
Abi, bu boru döşeme işini ne kadar sürede?
15 dakikada bitireceğiz. Biz devraldık zaten.
Nereye?
Bağlantı var. Nereye bağlantı?